Hola amigos! Zengin Elf kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok eğlenceli bir video yapacağız ve çok kazançlı olacak. Evet, niye biliyor musunuz? Çünkü Hot Fiesta oynuyoruz sizinle birlikte. Kazançlı bir video hazırsanız kanal, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Evet, ilk bonusla başlıyoruz. Hesabımda sekiz bin lira var. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Bakalım kaç para kazandıracak bize Hot Fiesta. Evet. Bir, iki. Tamam, güzel güzel güzel. Ver bakalım. Bu arada arkadaşlar, yakında söylediğim gibi çekilişler yapmaya başlayacağım. Bonuslar ve güzel güzel paralar paylaşmaya başlayacağım sizinle birlikte. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Ha, bir de unuttum. Canlı yayınlarım olacak. Canlı yayınım olacak. Böyle eğlenceli bir vakit geçirmek istiyorsanız benimle birlikte tabii ki de canlı yayınlarıma katılabilmek için yine takipte kalmanız lazım. Çünkü çok değişik planlarım var. Yani sadece oyun oynamakla geçmeyecek vaktimiz. Güzel bir vakit geçirmeye bakacağız. İlk wild'ımız da, wild'ımız daha yeni geliyor. Ah. Bakalım, bir kazanç bizi bekliyor ama nasıl bir kazanç? Nasıl bir kazanç? Çok büyük bir kazanç olacak. Benim şeyim nerede ya? O şunları alayım. <laughs> Bu arada gerçekten yirmi bin lira falan vursa, vurursak yirmi bin liraya böyle Arriba arriba diye bağıracağım. Mexicano boylar nasıl bağırıyorsa. Bu arada Mamacita, evet, üç tane wild'ımız geliyor arkadaşlar. Bakalım son üç spinde en azından money back yaptıracak, yaptıracak. Yaptıracak. Evet, işte güzel bir kazanç arkadaşlar. Sonraki spinlerimizde kaç para kazanacağız? Hazır mısınız? Evet, en azından money back yaptırdı. Yani buna sevinmemiz lazım gerçekten. Çünkü zararımıza oynayabilirdi. Güzel bir kazançla çıkıyoruz arkadaşlar. iki bin dört yüz. Ee, bakalım. Oyun belki bize bugün bir şeyi kazandırabilir. Çünkü gördüğünüz gibi zararlandırmadı bizi. Evet, ikinci bonusa başlıyoruz. Bu arada işte dediğim gibi canlı yayınlarım nasıl geçecek biliyor musunuz? Ne bileyim, arkadaşlarımı davet edeceğim, gelmek isteyenleri, sizinle tanışacağız, birlikte vakit geçireceğiz. Geyiktir, muhabbettir, çaylardır, sigaralardır. Çok güzel, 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 güzel eğleneceğiz. on altı spin veriyor. Bence güzel bir kazanç bekliyor bizi burada. Bakalım.
Ee, o Wild'ımız geldi, çok iyi. Bir şey söyleyecektim de kafamdan çıktı. Ha evet, videoma neden beğeni atmanız lazım biliyor musunuz? Çünkü sizinle anlaşmıştık. Güzel ve eğlenceli videolar benden, beğeniler sizdendi. Oyunumuza devam ediyoruz ama ıh, çok üzücü bir şekilde devam ediyoruz ya. Bu arada arkadaşlar demiştim hafta sonu şeye gittim diye grille. Ya bir düşmem var görseniz. <laughs> Nasıl düştüm ama. Neyse. Oyunumuzda para kazanmaya biraz odaklanalım. Ver bakalım şunları. Evet işte bu. Ee, çok çok üzücü bir şekilde oynadı. Ya yapma şunu hadi ya. Kazançlı bir güne hazırlanmıştım ben. Bugünkü günüm çok enerji, enerji dolu bir şekilde geçti arkadaşlar. Ofiste o kadar şey yaptık ki yani gerçekten dört tane wild geldi. Nice. Sevindirdi beni. Çok kısa bir gün olmasına rağmen o kadar şeylere yetiştim. Ya beni çok sevindirdi bu. Yeni şeyler, yeni günler, yeni kazançlar olabilir. O yüzden her zaman gelişmek iyidir değil mi? bin üç yüz altmış üç. Nice. dört yüz liramızı aldık. Yine çok zararda değiliz arkadaşlar. Neden derseniz çünkü az önce üç yüz lira biraz kârdaydık. Şimdi de o zararı farkla kapatmış oluyoruz. Bakalım burada nasıl bir para bekliyor bizi. Hmm, üçüncü bonustayız. Yapacak o güzelliği Hot Fiesta bugün bize yapacak. O para kazandırılacak. O para kazanılacak. Evet. Güzel. Tamam, altı, yedi, dokuz, on. on tane free spin beni biraz korkuttu be. Ne yalan söyleyeyim. Oy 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 oy. on tane free spin. Bakalım devam ediyoruz. Kazançlı bir gün olacağına inanıyorum. Kazançlı bir bonuslar olacağına bugün inanıyorum arkadaşlar. O parayı bugün vuracağız. Evet. Biraz daha wild ver bakayım bana. Mamacita'mız oynuyor. Çok güzel. Ey Bonita. Ver bize Wildita.
Son iki spinde nasıl bir güzellik, son spinde nasıl bir güzellik yaparsın? Çok merak ediyorum ve tabii ki de yani şimdi biliyor musunuz? <laughs> Biraz şaşırdım. Ee, neden? Çünkü para kazanacağımı bekliyordum. Bir şeyler düştü ama neyse. Sonra hallederiz. Ee, üçüncü bonus. Dördüncü bonustayız arkadaşlar. Üçüncü bonus bizi biraz üzdü. on bir, on beş. İşte bu. on beş olunca artık insan seviniyor. on beş olunca artık yani şey oluyor arkadaşlar. Böyle o para gelecek. O parayı burada kazanacağız. O parayı burada vuracağız. Evet, Wild'ımız da çok güzel geldi. Sonraki Wild'ları devam ettir. beş çarpanlı bir Wild bekliyorum senden yavrum. Yapma be güzelim. Oy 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 oy. Mamasita'mız tutuyor. Wild'larımız da geldi. İkinci Wild'ımız geldi. İkinci Wild'ımız geldi. Üçüncü Wild oldu mu arkadaşlar? Gerçekten güzel bir oyun olabilir. Hadi beş spin'e kadar, beş spin kalana kadar güzel bir wild ver. Yap şu güzelliği be güzelim. Hmm. Burada bir wild gelecek. Gelecek, gelecek, gelecek. Geldi. Tamam. Tamam. Bundan sonrası arkadaşlar kazançlı kazançlı bitireceğiz. Çok güzel para koyarak bitireceğiz diye inanıyorum. Evet. Yok, o taraflara git, o taraflara gitmeyin. Ha şöyle kalın. Çok güzel. Mega dedi. Ver bakalım bize o paraları. Son üç spinimiz. Hayır, sonuna doğru gitmeyin arkadaşlar. Başlarda kalın. Çok iyi. Evet, bir kazancımız daha geliyor. Güzel. Money back yaptık arkadaşlar. Yapıyorsun bu güzelliği bana. Evet. Bonita. Son spinimizde bakalım kaç para kazandıracak bize. Hmm, çok kötü oturdular. Tamam. iki yüz lira kazandık. Demek ki oyun böyle heyecanlı oynuyorsa bize bu parayı bugün verecek. Verecektir. Ben de heyecanlanmaya başladım, ne yalan söyleyeyim. bir, dört, beş. Güzel, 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 güzel. on, on altı. That's good. Yes baby. on altı tane spinle devam ediyoruz. Bakalım. Tamam. Şeyler tuttu. <laughs> Wild'ımızı oturt. Hadi Wild'ımızı oturt. Geç kalmayalım. Ver şu Wild'ları be yavrum.
Evet. Bum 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 bum. Hayır. Tamam. Hadi be. Hadi be. Yapma şunu böyle be. Üzülüyorum amına koyayım ya. Sinir olmaya başlıyorum. Kazançlı bir şey olacaktı. Tamam, ikinci wild'ımız da geldi. Üçüncüyü de yolla hemen. üç ve dört yolla. Yollamıyor. Wow! Wow! Çevir bunları bak. üç. <laughs> Çok güzel para gelebilir arkadaşlar. Çok güzel. Süper B yaptı. Tamam. iki bin beş yüzdeyiz. Ve yok, uzunlamasına öyle oturmayın lan. Öyle kötü oturuyor amına koyayım ya. Tamam. İkinci, üçüncü sıra. üç, iki, üç, dört oturun. iki, üç, dört. Hadi. Güzel. Çok güzel. İşte böyle. Tamam. Güzel. Son iki spinden nasıl bir güzellik yapacaksınız bana? Son spin, tamam. Hadi. Hadi şuraya Mamacita verdi. Çok güzel. İşte böyle be. Çok iyi amına koyayım. Çok iyi amına koyayım ya. altı bin lira alıyorsun tek spinde amına koyayım ya. on bin lirayla bitiriyoruz. on bin lira. <laughs> Efsane. Efsane. Çok güzel. Arkadaşlar. Hadi son bir bonusumuzu denemeli olarak alalım. sekiz bin lirayla başlamıştık. yedi bin lirayla başladık. sekiz yedi. Şu anda beş bin lira kârdayız. Yani bu bonusu sıfıra çıktığımız halde ama burada kazanırsak gerçekten <laughs> on bin lira geldi, çok güzel. on spin. Ya on spinlerden çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum on spinlerden. Vay, oh, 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 oh. Muchachos, that's good. Yes. Hadi wild'larımızı biraz daha dağıt. Hemen iki tane daha ver. Ver iki tane daha. Oo. Nice. Güzel. Çok güzel. Hadi güzelim. Ver iki tane wild daha. Ver şu wild'ları, oyunun sonuna kadar güzel bir kazanç yapalım. Hadi.
Hmm. Çok üzücü. Biraz kazandırman lazım. Arkadaşlar bu arada beğeni verirseniz gerçekten kazandırmaya başlayacak. Buna inanıyorum. Beğeni atmayı o yüzden unutmayın. Yorumlarda tabii ki de hangi slotları oynayacağımı, nasıl taktik yapacağımı da paylaşabilirsiniz. Hangi yorumu beğenirsem onu değerlendireceğime söz veriyorum. Oo. Bence arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. Size bir şey söylemek istiyorum. Kaç para kazandık bugün biliyor musunuz? Kaç para vardı? yedi bin lira vardı diyelim toplam hesap. sekiz bin diyelim. sekiz bin lira vardı ama altı bin lira kazandık çünkü on dört bin lira var hesabımızda. Bence çok iyi bir gün, çok iyi bir kazanç. Siz kendinize çok iyi bakın ama kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Yarın gıcır gıcır ve kazançlı bir video ile sizin karşınızdayım. Görüşmek üzere. Adios amigos.